Merhaba arkadaşlar. E, bugünkü dersimizde sizinle e, bir emülatör sanal e, telefon oluşturmayı göreceğiz. Öncelikle yeni bir Flutter projesi oluşturuyoruz. Flutter Application. Projemizin adı emülatör oluşturma. S D K path'ini gösteriyoruz. Bu da C dizinin altında, S R C klasörünün altındaki Flutter dizini. Açıklama önemsiz, nokta nokta koyabilirsiniz. Next diyoruz. Buradan com nokta paket adını veriyoruz. Tekno channel nokta emülatör oluşturma. Paket adı vesaire bu gibi şeyleri e, bir önceki videomuzdan bulabilirsiniz. Şu an projemizi oluşturuyoruz. İlk defa Android Studio'yu kurduğunuzda emülatör içerisinde kurulu gelmiyor. Sizin bunu e, kendinizi indirip kurmanız gerekiyor. Onun için de gerekenleri size göstereceğim. Şu an varsayılan bir, e, pro, bir proje oluşturduğunuzda varsayılan olarak bu şekilde geliyor içeriği. Örnek bir şablon halinde e, geliyor. Biz ne yapacağız? Öncelikle bu projeyi çalıştırabilmek için bakın şuraya, şuradaki e, yeşil düğmeye veya Run menüsü altında Run Main Dart dediğinizde veya sağ tıklayıp Run Main nokta dart dediğinizde bakın çalışmıyor. Çünkü burada bir sanal cihaz yok. Bunu göstermemiz için Tools menüsünden A V D Manager veya şuradaki telefon simgesine tıklarsanız aynı yere gelir. Veya Tools A V D Manager. Şimdi normalde ilk defa kuruyorsanız burada herhangi bir e, hazır cihazınız yok. Ne yapmanız gerekiyor? Şu var. Create Virtual Device. Buraya tıklıyoruz. Burada var olan telefonlar listeleniyor. Şuradaki e, şu Play Market, Play Store simgesi önemli. Buradaki oluşturacağımız emülatörde Play Store'un olmasını isteriz. Çünkü yeni oradan uygulamalar indirme e, işlemler için vesaire gerekli. Ben buradan Pixel iki telefonu seçiyorum. beş inç. İçerisinden ben bunun içerisine e, A P I otuz veya A P I yirmi dokuz artık ne varsa onu indirip yerleştireceğim işletim sistemini. Şimdi normalde sizde bu A P I otuz ilk defa yüklüyorsanız Android Studio'yu yoktur. Ne yapmanız gerekiyor? Aynen onun yanında da şu şekilde download seçeneği var. Örneğin ben yirmi dokuzu seçeyim. Download diyorum. Ve şu şekilde gördüğünüz gibi e, indirme başlıyor. bir nokta bir gigabayt. Bittikten sonra telefonun ayarları zaten size gelecek karşınıza. A P I otuz seçiyorum. Next diyorum. Telefonun adını veriyorum. otuz iki. Diğer ayarlarına da şu an dokunmama gerek yok. Finish diyorum. Gördüğünüz gibi telefonum geldi. Şuradaki yeşil düğmeye başlatarak, şuradaki yeşil düğmeye basarak bunu başlatabilirsiniz. Şuradan başlatayım. Ben bir öncekiyle devam edeyim şimdi. Android emülatör açılıyor.
Bir emülatör oluşturmak bu kadar basit arkadaşlar. Ee, peki yazdığımız uygulamayı nasıl çalıştıracağız? Şuraya bakın, emülatör geldi. Ben az önce e, projemi çalıştıra tıkladığımda bir hata vermişti. Sebebi açık bir emülatörün e, veya bağlı bir telefon olmamasıydı. E, ben şu an emülatörümü oluşturdum ve açtım. Bakın şuraya S D K G-Phone X seksen altı geldi. Eğer ki siz emülatörü oluşturduğunuzda ve açtığınızda buraya gelmiyorsa birkaç kez Android Studio'yu kapatıp açın veya e, şu şeyi e, emülatörü kapatıp açabilirsiniz. Veyahut e, A D, e, şöyle bir şey var. A D B Start Server Kill Server olayı var. E, bunu da videonun açıklama kısmında ekleyeceğim. Hatta bununla ilgili e, hata alanları olursa çok fazla bunun için çözüm videosu oluşturmayı düşünüyorum ayrıca. Şimdilik amacımız bu kadardı. Bir de projemizi çalıştıralım artık. Tıklıyoruz main nokta dart'a. Şimdi projeyi çalıştırırken şöyle bir şey yaşayabilirsiniz. E, projeyi çalıştırmaya bastım ama bayağı çok vakit geçiyor. Her seferinde böyle mi olacak? Hayır, böyle olmayacak. İlk defa bu projeyi çalıştırıyorsanız ilk defaya mahsus biraz süre geçecek. E, Android işletim sistemlerinde e, dosyayı bir uygulamayı kurmak için e, onun bir A P K dosyası olması gerekiyor. Yani A P K kurulabilir dosya Android işletim sistemleri nasıl Windows e, ta exe ise burada da A P K diye geçiyor. Şimdi şu an bu onu oluşturacak. Şurada da yapılan işlem hakkında bilgi veriyor. Telefonum burada açık. Bekliyorum. Şimdi burada bir hot reload olayı var. Hot reload olayımız şu. Benim şu uygulamada, uygulamanın kodlarında yaptığım herhangi bir değişiklik emülatörümde veya gerçek cihazımda hemen görüntülenebiliyor. Peki bundan önce nasıldı? Hot reload olmazsa ben uygulamayı tekrar yazıyorum. Tekrar çalıştır diyorum. Bir değişiklik yapıyorum. Yeniden derle, yeniden çalıştır gibisinden biraz uzun zaman alabiliyordu. Varsayılan şablonu içeren uygulamamız açıldı. Şu an. Bakın şurada da zaten gösteriyor. Bu bir e, örnek uygulama. Gördüğünüz gibi şuradaki düğmeye bastığınızda şuradaki değeri arttırıyor. Hot reload ne demek? Onu göstereyim. Flutter Demo diyor. Pardon. Şuradaki bakın Flutter Demo Homepage. Onu şuradan buluyorum. Diyorum ki emülatör oluşturma projesi. Ben bunu şimdi şuradaki veya kaydete bastığımda C T L S yaptığımda yahut şurada öyle, öyle yapalım. C T L S dediğim anda bakın emülatör oluşturma projesi anında burada değişti. Bu harika bir özellik arkadaşlar. Ve şurada bakın you have pushed the button diye bir şey var. Burayı hemen değiştirelim bu metni. Butona da madem öyle düğmeye Şu kadar tıkladınız. Yine C T R L S diyorum. Düğmeye şu kadar tıkladınız. Bakın. Gördüğünüz gibi emülatörü oluşturduk. Projemizi çalıştırdık ve projemizde yaptığımız değişiklikleri hot reload olayıyla ee, nasıl de buraya emülatöre yansıdığını gördük. Şimdilik bu uygulamamız bu kadar arkadaşlar.